Bugün Van'da en sıra dışı alışverişimi yaptım.
Işkın sirkesinden acı biber reçeline ve ithal ürünlere kadar aradığınız her şey Şakir amcada. Gördüğünüz Himalaya tuzuyla alışverişime başlayıp kolaylıkla başka yerde bulamayacağınız organik börülce ve maş fasulyesinden de almayı tabii ki unutmuyorum. Burayı şimdiden kaydedin derim çünkü bunları başka yerde bulmanız çok zor. Malum kışta yaklaşıyorken Şakir amcadan ayak paça ve ilikli kemik suyundan da almayı unutmayın. Ben de sepetime ekledim. Birbirinden doğal sabunlar, buhurdanlı kokuları, her şey burada. Ama en çok ışkın sirkesine şaşırdım. Merak edip ondan ve yaprak sarmalarından da aldım. Buradaki en büyük şaşkınlığım ithal içeceklerin dahi olması. Sizce ben Malezya'dan gelen Chupa Chups ve Kıbrıs'tan gelen Mr. Brown kahvelerini almadan döner miyim?
Kaşar
Peynirinden tutun Hatay sürkü peynirine kadar çeşit çeşit peynir burada var. Kuru sebze dolması sever misiniz? Ben bayılırım. Patlıcan ve soğan dolması tercih ettim. Acı biber ve patlıcan reçelini de denemek için sepetime ekledim. Doğal, ithal her türlü ürün için Şakir amcayı kaydedip paylaşmayı unutmayın.
Ben ilk olarak Chupa Chups'u denemek istiyorum. Bu arada ithal bir ürün bu. Çok güzel. Çok beğendim tadını. Bir de bu long cipsi çok merak ettim. Acılı. Aa, böyle uzun uzun dilimlenmiş bu şekilde. Çok beğendim, çok güzel. Mr. Brown'un kahvesini deneyeceğim. Kıbrıs'tan geliyor buraya. Kahve tadı çok daha yoğun. Şeker çok az. Bayağı beğendim bunu. Yeni favori içeceğim de bu.